Muhterem Meclis Başkanım, çok kıymetli Genel Başkan Yardımcılarım, çok kıymetli milletvekillerim, üniversitelerimizin çok kıymetli rektörleri, Yükseköğretim Kurulu'nun çok kıymetli üyeleri, saygıdeğer misafirler, mübarek Ramazan ayının bereketli ve feyizli bir gününde milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Sayın Meclis Başkanımıza nazik davetleri ve ev sahipliği için şükranlarımı arz ederim. Sizleri hürmet ve muhabbet duygularımla selamlarım. Üniversitelerimiz ülkemizin bilimsel, teknolojik, ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda ilerlemesi ve güçlenmesi bakımından hayati önemi haiz kurumlar olarak öne çıkmaktadır. Bu nedenle üniversitelerimizin başarısının Türkiye'nin başarısı anlamına geleceğine canı gönülden inanıyorum. Yükseköğretim Kurulu olarak bizler de bu anlayışla ve büyük bir sorumluluk bilinciyle hareket ediyor, üniversitelerimizin ülkemize sunacağı katma değerin en üst seviyede olması için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki son 20 yılda Türk Yükseköğretim Sistemi başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve kararlı politikaları sayesinde büyük bir atılım gerçekleştirmiştir. Bugün 208 üniversite, 185 bine yakın akademisyen ve yaklaşık 7,5 milyon öğrencisiyle dünyaca imrenilen bir kapasiteye ulaşmış vaziyetteyiz. Ayrıca her ilimizde en az bir üniversiteye sahibiz. Ülkemizde yüksek öğrenime erişim talebinin hala güçlü bir şekilde devam ettiği dikkate alındığında hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün gençlerimize eşit şartlarda ve makul maliyetle üniversiteye erişim imkanı sunmak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başta gelen hedeflerimiz arasında bulunmaktadır.
Değerli arkadaşlar, değerli hocalarım, malum dünyanın belki de en yoğun değişimler yaşadığı bir dönemin içinden geçiyoruz. Bunun nasıl şekilleneceği, ne şekilde nerede duracağını bilmediğimiz ve önümüzdeki 10 yılları da etkileyecek olan bir dönemin, bir dönemecin tam da başlangıç noktasındayız. Ve Türkiye olarak dünyadaki hemen hemen her değişimden birinci derecede etkilenen ender ülkelerden birisiyiz. Hem bölgesel konumumuz, hem taşıdığımız potansiyel, hem geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye bütün bu değişimlerden etkilenmekte. Kendisi de artık yavaş yavaş dünyadaki bu küresel değişimleri etkileyebilecek bir aktör konumuna gelmektedir.
Onun için iyi durumu iyi tespit etmek, iyi analiz etmek ve buna göre gelecekte hazırlıklarımızı çok daha güçlü bir şekilde gerçekleştirmek durumundayız. Her şeyden evvel dünyada hemen hemen bugün var olan, elimizde sistem olarak var olan bütün sistemlerin A'dan Z'ye değişmekte olduğu bir dönemin başındayız. Filistin'de 1,5 yıllık yaşanan İsrail'in baskıları, soykırıma varan bu davranışlar, uluslararası camiada özellikle sivil inisiyatiflerin ortaya koymuş olduğu reaksiyonlar, dünyanın birçok yerinde siyaset sofralarında, siyaset meydanlarında ortaya çıkan fikirler net bir şekilde göstermiştir ki artık dünyada değerlere dayalı bir sistemin olmadığı, ilkelere dayalı bir küresel sistemin mevcut olmadığı, yeni bir küresel sistemin inşa edilmesinin de insani bir zorunluluk olduğu anlaşılmıştır. Bu çerçevede çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki hemen yakın bir gelecekte dünyadaki küresel siyasi mimarinin baştan sona değişmesi muhtemeldir, mukadderdir. Aynı şekilde dünya ekonomisinin temel bütün paradigmaları çökmüş, bütün temel varsayımları alt üst olmuş, dünya ekonomisinin de yeniden yapılanacağı bir döneme doğru yol alıyoruz. Bu çerçevede önümüzdeki dönemde çok değişken ve çok büyük gelişmelere gebe olan bir sürece hazırlıklı olanların ayakta kalabileceğini herhalde hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki dünyadaki bu gelişmelere paralel olarak da güç dengelerinin değiştiği, değişmeye başladığı bir dönemin hemen başındayız. Nasıl iki kutuplu bir dünya sistemi geride kaldıysa, tek kutuplu dünya sistemi de geride kalmış ve bundan sonra çok kutuplu, daha doğrusu çok merkezli bir dünyanın kurulmasının başlamakta olduğunu görüyoruz. Bu çok merkezliliğin altını çizerek ifade ediyorum. Artık bundan sonra net bir şekilde görüyoruz ki tek başına bir ülkenin, bir kıtanın ya da bir bölgenin dünya yönetmesi mümkün değildir. Bakmayın siz Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanının yüksek perdeden dünyaya bir takım tehditler savurduğuna. Bundan sonra dünyanın hiçbir ülke tarafından, altını çizerek ifade ediyorum, hiçbir kıta tarafından tek başına yönetilmesi mümkün değildir. Önümüzdeki dönem çok kutupluluğun, bunu da kutuplaşma, polarizasyon anlamında söylemiyorum, birden fazla merkezin, çok sayıda merkezin ortaya çıkacağı bir dönem olarak görmemiz lazım. Bu çerçevede iddiayla söylüyorum, sadece ümit ederek söylemiyorum. Elimizdeki rasyonel verileri görerek söylüyorum. Bu anlamda bu çok merkezli dünya sisteminin kurulmasında önemli bir güç merkezi olarak ortaya çıkacak ülkelerden birisi de Türkiye'dir, bizim ülkemizdir, bizim coğrafyamızdır.